Ula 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 ula.
Abi nereye gidiyorsun? He?
Şu an mezarlığa gidiyoruz.
Ha işte. Gidilecek yer miydi burası ki?
Yıkılgan'dayız şu an. Ama yol gidiliyor.
İşte.
Domuzlar yol yapmış.
Domuzların yaptığı yoldan gideceğiz işte. Aşağıya gittin mi gittin de.
Evet. Ula. Yola çek ha. Çek. Orası da varmaz değil mi?
Şu anda neredeyiz Burak?
Evet.
Evet. Zali Civciv'in
Hadi şu.
Hariçuçol'dayız. Hariçuçol'dayız. Evet, pehlivanlar burada.
Evet, haydi.
Pehlivanlar burada.
Evet, pehlivanlar burada belli oluyormuş ha.
Evet, pehlivanlar
Haydi.
Kime şunu peşrev kime çekiyorsun?
Burada burası Hariçuço'nun zirvesi.
Zirvesi evet.
2400-2500 civarı. Rakım.
Şu anda yukarısı da şey.
Duydum ki burada pehlivanlar buradaymış işte. Burada oluyormuş. Biz de geldik buraya, pehlivan yok.
Kime? Zabida mı değilsin yoksa?
Zabit mi? Pehlivan.
<laughs> Başkası mı?
Başkası mı pehlivan?
Bir de Sert Mehmet varmış.
He, bir de bizim Set Mehmet var. Orada Zeytinot'tan çıkamayız zannedersem.
Varsa gelsin buraya işte.
He, öyle öyle.
İşte bak bayrağın olduğu yerde. Zirvede.
Haydi kardeş.
Haydi bre.
Sana kurban olayım ya.
Evet.
<laughs> Evet, pehlivanlar gelsin. Selam olsun.
Evet.
Bir şey diyor musun?
Evet, herkese selamlar.
Evet.
Herkese selamlar.
Öyle mi?
Evet.
Ben de mi nasıl şey yapayım ben şimdi
He.
Uçum'un dağlarından
buradan?
Babayı da ver.
selamlar.
Evet. Ali.
Evet.
Al abone al.
Ali.
Emniyet.
Ula atmıyorum.
Ula atmayasın, atmayasın.
Atmıyorum.
Emniyet, emniyet.
<laughs> At.
Baba emniyet.
Ula gel gel atmıyorum.
Tamam atmayacağım, korkma. Tamam gel gel.
Ha.
Gel. Korkma, evet. Evet korkma. Ulan korkma.
Evet.
Bir silahtan korkar mı adam? Evet.
2-3 kere peş peşine sıktım.
Tamam. Şimdi Karışıcı'nın zirvesinde pehlivanlar burada. Bir de şunu söyleyeyim. Dağlar bizden sorulur arkadaşlar.
Evet.
Hikayeye gerek yok. Dağlar bizden sorulur. Şu anda 3000 rakımdan buraya indik.
Bu dağlara çıkanlardan sorulur dağlar. Evet.
2500'e falan. Buradan da ineceğiz nasip olursa köye. Buradan tüm bizi izleyen tüm dostlara selam olsun. Evet. Selam.
Tamammış.
Hadi selam.
Haydi selam.
Nereye gidiyorsun? Şurada bir iki kelime et hadi bakalım.
Şu an
Yanağın kırmızılaşmış.
evet yoruldum ha. Yıkılgan Deresi'ni geçtik.
Evet.
Çıkan oradan geldik.
Yani
Şimdi mezarlığa gidiyoruz.
evet.
Atalarımızı ziyaret edeceğiz. Onlara Fatiha okuyacağız.
Fatiha okuyacağız.
Allah.
Ha, geçtiğimiz yere de bir bakmak lazım yani.
Evet.
Düştün gittin.
Evet. Demek ki o bizim şey herhalde.
Geriye bakmayacağız.
Kenan doğru.
Araba mı gidiyor? Evet.
Peki.
Dur. Az dur, dur.
Gel.
Şimdi evet, şu anda Burak niye korkuyorsun?
Ya korkmuyorum da ara sıra kulağım çınlıyor ondan.
Gel gel. Çinlemesin kulağın. Ne yapacaksın şimdi?
Tamam. Hiç yap.
Şimdi dağların aşkına göğü deliyor.
Zirvelerden göğü deleceğiz. Size helal olsun la. Evet. Evet. Karşıdan da ses geliyor. Bak o yangın kulübesinin olduğu yerde.
Baba ben de atayım mı bir iki?
Evet, şu anda Karışıcı'nın zirvesindeyiz arkadaşlar. Evet. Herkes silah atıyor. Biz niye atmayalım arkadaşlar?
Yani.
Değil mi yani?
He?
He.
Ver bakalım. İki tane de ben atayım.
He.
Tut.
Bitti.
Bitti mi?
Evet, bir tane daha.
Birkaç tane kaldı.
Burak sen attın mı? Sen ne kadar attın?
920.
Ben 3 kere attım.
3 kere mi attın?
He. Yine atacağım az sonra.
Ha, bir de ben de 3 atayım ya.
Evet, yeğenimizi de alıştırıyoruz aynı zamanda.
Evet. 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 Doldur boşalt mı yapak?
Dağlara alıştırıyoruz. Ver.
Ulan tam
Yeter, 2 tane yeter ya. Kaç tane koydun?
ya herkes sıradan kaç tane koy? Herkes sıradan ikişer, üçer tane atsın. Herkes. Şimdi mermi tedarik ediyoruz arkadaşlar.
Yeter yeter.
Onu da koy.
Herkes üçer tane yetiyor mu? İkişer tane veya?
6 tane kurdum şu an.
2, 4, 6, 8 tane olsa?
Olur. Getir 2 tane daha.
Yok, iki tane daha koy, herkes ikişer tane atsın.
Dur ver bana.
Ben ulan bana doğru tutma ya şunu.
Ya bir şey olmaz daha, bundan ne olur ya?
Ulan yere tutacaksın ya.
Bundan ne olur?
Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç öyle bir mermi bir şey yapılır mı?
Baba.
İnsana doğru.
9 tane atmıyor değil mi? 8 tane ancak.
14 tane de.
Evet, ikişer tane. İkişer tane at hadi. Önce küçükten büyüğe doğru mu gider? Büyükten küçüğe doğru gider.
Aa, büyükten küçüğe.
Evet. Evet.
Kaç?
İki tane. Evet. Ben de sıra.
Tamam.
Ali sen de Ali.
Fark etme sen, ben atarım.
Evet.
Sen at.
Tamam. Şimdi
Baba ben pozlu atabilir miyim?
ben şeye doğru atayım. Rusya'ya doğru atayım. Yok, Amerika'ya doğru atıyorum.
Amerika'ya doğru at.
Amerika'ya hep.
Amerika'ya doğru atıyorum.
Amerika'ya düşmanız.
Hep Amerika'ya.
Burak gel şuraya. Nereye doğru atıyoruz?
Amerika.
Amerika.
Amerika'ya doğru atıyoruz.
Katil Amerika.
Evet, atıyor muyuz?
Atıyoruz.
Evet, Amerika'ya attım. Sen? Sen de at oğlum Amerika'ya.
Sen nereye atacaksın?
Patlat şu bayrağı da aç habele.
Aç şu. Evet.
Baba ben şekilde atsam.
Tut. Sen baban atacak iki tane. Amerika'ya. At iki tane.
Ya fark etmez ha.
Amerika'ya
At. Aha. Tutukluk yap.
Tutukluk yap.
tutukluk yaptı.
Şey yap.
Evet.
Heh, dur atar atar.
İçinde var mı? Bak gerçek de. Ha, var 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 Ali abi tamam.
Var var. Ha, tamam.
Uçuyorsun salla.
At hadi at.
Olmadı, tam oturmadı. Tam oturmadı, dur.
Dur. Evet, mermiyi doldur boşalt.
Abi. Evet.